Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Ahmet Kaya'nın Kum Gibi isimli eserinin notalarını solfej olarak seslendireceğiz. İnternet üzerinde çok sayıda farklı yazılmış notaları var. Ben bunlardan birini tercih ettim. Orijinal okuyuşa en yakın olanı diye düşünüyorum. Hatta notanın üstünde de bu notayı yazan kişinin ismi Musa Çetiner olarak kaydedilmiş. Sağ olsun arkadaşımız yazmış. Hatta notaların isimlerini de üzerlerine kaydetmiş. Ben hemen bir referans kararısı alayım. Bunu la kabul edelim ve Hicaz makamında olan eseri neden si bemol ve do diyezleri donanıma yazmamış onu da merak ediyorum. Belki kullanmış olduğu nota yazım programıyla alakalı bir sıkıntı yaşamıştır Musa Bey kardeşim. Dört dörtlük usule sahip. Es, re, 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 mi, fa, es, fa, mi, re, mi, re, do, do, es, mi, re, do, es, mi, re, do, fa, mi, re, do, si, es, si, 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 do, re, re, do, re, do, si, es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la. Evet, bu araname burası dönüş işareti, röprizde dönüş işareti koymuş. İki kez çalınıyor arkadaşlar. Hemen devamına geçelim. Orada vakit kaybetmeyelim. Ve söz bölümünde martılar ağlardı çöplüklerde biz seninle gülüşürdük bölümü yine röpriz, iki röpriz arasında iki kez çalınıyor orası. Ve yine orayı da bir kez alalım biz. Es, re, do, re, mi, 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 es, mi, sol, fa, mi, re, es, mi, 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 la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, la. Evet, buraya kadar olan da yine iki kez çalınıyor. Hemen bir sonraki satırımıza geçelim. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan sevişirdik. Burası iki kez okunuyor. Burayı iki kez okuyalım. Çünkü ilkinde birinci dolap, ikincisinde ikinci dolap içerisi okunuyor. Mi, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, fa, re, re, do, si, es, si, si, do, mi, re, do, si, la, es, do, re, mi ve dönüşümüzü alıyoruz. Mi, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, fa, re, re, do, si, es, si, si, do, mi, re, do, si, la, re, mi, do, si, la. Bu sefer de ikinci dolabımızı seslendirdik.
Hemen devamına geçelim. Es, re, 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 mi, fa, es, fa, mi, mi, re, do. Es, mi, re, do, es, mi, re, do, fa, mi, re, do, si. Ve devamı es, si, orada S'e nokta koymuş bakın. Es, si, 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 do, re, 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 do, re, do, si. Es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la. Fakat burada röprizde dönüşü Ahmet Kaya'dan dinleyecek olursanız buraya dönmediğini, acımasız olma bölümüne döndüğünü görürsünüz. Hatta bu bölümde dönüşü yaptıktan sonra da oktava çıkıyor. Onun için acımasız olma şimdi bu kadar bölümüne dönecek. O röpriz yanlış yere konmuş. Biz de oradan itibaren tekrarını alalım. Es, re, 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 mi, fa, es, fa, mi, mi, re, do. Es, mi, re, do, es, mi, re, do, fa, mi, re, do, si. Ve devam ediyoruz. Es, si, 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 do, re, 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 do, re, do, si. Es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la. Evet arkadaşlar, eserimiz bu şekilde. Fakat ben bunun içerisinde çok sayıda böyle süsleme yerleri gösterdim dersinde. Dersine istek olması hasebiyle öncelikle topluluk sekmesinde yayınlamıştım. Videonun video bilgilerinde hem performans videosunun hem de uzun sap bağlamayla dersinin linkini göreceksiniz. Bir başka derste görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.